Bağlantımızı yaptık. Şöyle gösterelim. Bağlantımız bu şekilde tamamen. Peki bunu nasıl yaptık? Ee, videonun tamamında göreceksiniz zaten. İlk önce buralara şunları takabilmemiz için bu, bu, bu seyyar ve bu üçünü ilk başta takmamız lazım. Buradan şurada şu kısım, yani şu demir zaten ayrı geliyor. Boru, krom. Bunu alyansla söküyoruz. Şuradaki başlığı, şuradaki kısmı alyansla söküyoruz. Bunu söktükten sonra ilk önce bunları sırasıyla, ilk önce bu, sonra bu, sonra bu. Bu sonradan da takılabilir ama siz ilk başta takın. Sonra da burası. Bu dört tane ürünü takıyoruz ve sonra montajını sağlıyoruz. Montajı nasıl sağlayacağız? Kapağını çıkardım. Burada iki tane vida yerimiz var. Bunlar yanlamasına. Bunları derz aralarına, fayansların derz aralarına iki tane delik açıyoruz. Ve bunu sabitliyoruz. Aynı şekilde buraya da aynısını yapıyoruz. Buradan yine derz arasına denk getirdim. Ki eğer bunu ortadan yap yaparsanız patlar fayans. Ondan dolayı şu derz araları, eğer e, vidalamanız yukarıdan aşağıysa, mesela burada yukarıdan aşağıydı öncekisi. Bunlar yanlamasınaydı. Yan giden derzler. Eğer diklemesine olursa da dik giden derzlere denk getirirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Sonra bunların montajını sağladıktan sonra böyle kapaklarını takıyorsunuz. Ve en önemlisi şurada bu başlığımızda böyle şuraya basıp yukarı kalkıyor. Buraya basıp aşağı indirebiliyorsunuz. Yani istediğiniz seviyede kullanabilirsiniz. Bu başlığı da şu kısımdan montajını sağlıyorsunuz. Zaten videoda hepsi var. Evet, gelelim en önemli kısım. Buradan giden spiral alta bağlıyoruz. Musluğu buradan açıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Ve bu seyyar dediğimiz telefona buradan yan taraftan, yani sağ ya da sol fark etmiyor. Şu musluğun karşısındaki yerden oradan gidiyor. Yani şunla şunu karıştırma ihtimali çok yüksek. Zaten bu buraya mont oluyor. Yani bunun karıştırma ihtimali düşük ama şunla bunun bağlantısı aynı.
Ha, olur da yanlış bağlarsanız söker tekrar bağlarsınız. Çok önemli değil. Ama e, telefona giden bu spiral şu musluğun karşısından bağlanacak. Aşağıdan yani borudan gelen su da buraya bağlanacak. Şimdi videoda bunu tamamen izleyebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Tabi beceriniz varsa. Bunu yapabilmek için iki şey lazım. Bir, alyan. Şunun altına girecek şekilde en büyük alyan. İkincisi darbeli matkap. Yani burayı delmek için matkabımız lazım. Diğerlerini zaten tornavidayla da yapabilirsiniz. Şimdi videoyu tamamen izleyebilirsiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duş seti montajını yapacağız. Bir duş seti almıştım. Bunun montajını yapmadan önce bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bunun içinde herhangi bir montajla ilgili bir kılavuz çıkmıyor. Bundan dolayı bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de yapmak istediğinizde, kendi başınıza bunu yapmak istediğinizde basit. Sadece iki tane vida yerimiz var. Onun harici başka bir uygulamamız yok. <clears throat> Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü bir çıkaralım. İçinde neler var bir görelim. Öyle uzatalım. Evet. Bunların hepsini çıkaralım. Evet, kartonu bir kenara alalım. Böyle bir uzun krom borumuz var. İki tane sabitleyicimiz var. Bir tane sabunluğumuz var. İki tane spiral borumuz var. Bir tane duş başlık olan yerimiz var.
Ve bir tane de özellikle şunlara dikkat edin. Bunlar contadır. Ee, şeffaf gözükmeyebilir. Poşetin içinde kalabilir. Bunlar önemli. Çünkü böyle e, bunu koyacağımız yerler var. Onlar olmazsa su sızdıracak. Onlara dikkat edelim. Bunlarda da muhtemelen aynen başlıklarımız var. Bir başlık. Seyyar diğer başlığımız. Bu da bunun kafa kısmı. Bunu şöyle koyalım. Bunun parçası burada. Gördüğünüz gibi burada üç tane ürün var. Bunları çıkaralım ve bunların nasıl takılacağını bununla başlayarak gösterelim. Burada gördüğünüz gibi bir tane e, arasında filtre olan bir tane contamız var. Fark etmiyor. Buradaki iç kısma yerleştirdik. Buradan kirli su buna geçmemesini sağlamak için. Şimdi bu şöyle göstereyim. Bu buraya giriyor gördüğünüz gibi rahatlıkla. Ama biz bunu o şekilde zorlamayacağız. Bunu buradan çıkaracağız. Ve bunu eğer bu sizde takılı gelmezse bu böyle çıkıyor. Bu büyük diş içeride olmayacak. Dış kısma bakacak. Küçük diş iç kısımda olacak. Ve bunu buradan bu şekilde geçireceğiz. Gördüğünüz gibi bunu buraya bu şekilde monte edeceğiz. Bu da bunun içine koyacağız. Şu an iki tane işlemi gerçekleştirdik. Ve üçüncü işlem, bunu da bunun içine koyuyoruz. Ve bunu sıkmaya başlıyoruz. Eğer bu sıkılmıyorsa, yani sertleşiyorsa diş kaydırmış olabilir. Onun için evet, bu şekilde, yani rahat, çok rahat da olmayacak. Çok sağlam da, yani zorlamayla da dönmemesini sağlayacak şekilde sıkacağız ve bırakacağız. Yani elimizle ittirdiğimizde bunun ayarını yapabilmemiz lazım. Bu başlığımızı hazırladık. Bunu buraya koyduk. Onu ona monte edeceğiz. Şimdi gelelim Sabitleme aparatlarımıza. Sabitleme aparatlarımız bunlar. Gön-, görüldüğü gibi vidalarını yanlarında gönderiyorlar. Bu birincisi. Evet arkadaşlar, bu aparatımızı kafasını buradan şuradan çekerek çıkarıyoruz. Ve vidalamamızı buradan yapıyoruz. Bu normalde iki türlü oluyor. Bu sabit. Bir de bunun içinden ayrı bir parça çıkabiliyor. Bunu sabit göndermişler. Biz bunun içinden uzun vidalamayla bunları vidalayacağız. Hatta bu şunu da hazırlayalım. Bunu da yine kafasına çıkaralım. Bunu da buraya koyalım. Bunlar plastik zaten. Krom değil. Burada iki tür vida var. Bir, dübeli vidalamak için. Bunun için ince dübeller yeterli. Küçük delikler açacağız. Burada da yine aynısı. Burada bir contamız var. Yine burada bir bunu hemen yerine takacağız. Bunu da yine yerine takacağız. Bir de musluğumuz var. Musluk bataryamız. Burada yönerge var mı? Yok. Bunu çeşitli yönleri var. Buraya çevirirsek yukarı, buraya çevirirsek aşağı. Çeşitli bataryaları çalıştırıyor. Bunu da yine yukarıya monte edeceğiz. Öncelikle bunu bu şekilde ayarlıyorum. Ve buna göre delecek yerleri belirliyorum. Biri buraya, birini de buraya yapmayı düşünüyorum. Derz yerlerine gelmesine dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, bunu derz yerine gelecek şekilde buradan iki tane delik açacağız. Yine aynı şekilde bir de aşağıdan belirleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi iki tane delik yerimiz var. Şuradan vida göndereceğiz. Bunu biraz saçma yapmışlar. Çok gereksiz bir parça olmuş bu. Yani çok büyük. Bunu bu şekilde yapacağız. Ve borumuz bunun içinden geçecek. Bunu bu şekilde oraya montajını sağlayacağız. Şimdi orayı delelim.
Evet, şimdi bu halkaları oradan geçirmek için şunu çıkarmamız lazım. Bunu da alyanla çıkaracağız. Evet, bunu çıkardık. Sonra bunları, evet arkadaşlar, birinci borumuzu yerleştirdik burada. İkinci borumuzu yerleştirirken şuradaki düğmeye basacağız. Bu şekilde ister alttan ister üstten bunu da yerleştirdik. Sonra üçüncü borumuz var. Yani o da yine tutturacağımız, onu da yerleştireceğiz. Evet, sabunluk kısmımızı da bu şekilde, şu diş buraya gelecek şekilde yerleştirdik. Bunu da ittiriyoruz. Ve son olarak üçüncüyü de tekrar yerine takıyoruz. Evet. Şimdi gelelim bunu vidalamaya. Şimdi gelelim bunları vidalamaya. Şimdi üst tarafa geldik. Ve son vidamız.
Kalan vidalarını da sıkıyorum. Evet, şimdi duşluğun boyunu ayarlayarak bunu sabitleyeceğim. Bu şekilde iyi gibi. Burayı sabitlemek için burayı sıkıyoruz. Evet, şu an sabitlendi. Kendi ekseni etrafında dönebilir ama aşağı inmez. Yukarı çıkmaz. Kapaklarını kapatabiliriz. Burayla işimiz kalmadı. Sıra geldi bağlantılarına. Şimdi başlığımızı takıyoruz. Evet, bunu da sıktık. Böyle oynatabilirsiniz ufak dokunuşlarla. Söktüğümüz parçayı tekrar sıkacağız.
Evet, burayı da sıktık. Şimdi sıra geldi buraya. Bu contayı da buraya yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi gelelim diğer parçalarımıza. Bu kısa olan spiralimizi buraya takacağız. İçinde gördüğünüz gibi contası var. Diğerini de buraya. Şuradan da alabiliriz onu. Evet, son bir parçamız kaldı. O da burada. Onu da bunu da buraya takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Ee, montajını sağladık. Kurulumunu yaptık. Hatta tekrar bir su açayım. Şuradan musluğu şuradan kaldıracağız bunu çalıştırırken. Bu kakıl olacak. Bakalım. Şu an küçük çalışıyor. Sonra bunu yukarı doğru yaptık mı büyük çalışıyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.